İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Ali Ertuğrul ve beraberindeki meclis üyeleri Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti. Yeniden göreve seçilen Başkan Başdeğirmen ve ekibini tebrik eden İl Genel Meclisi Başkanı Ertuğrul, İl Genel Meclisi olarak memleketimize hizmet etme noktasında sizlerle birlikte işbirliği içerisinde çalışmak için hazırız dedi.
Sayın Başkanım, biz öncelikle bizleri nazik kabulleriniz için teşekkürle başlamak istiyoruz. Bilindiği üzere 31 Mart'ta gerçekleştirmiş olduğumuz mahalli idareler seçimleri neticesinde oluşan 25. dönem İl Genel Meclisi üyelerimizle birlikte sizleri ziyaret etmek istedik. Bugün burada İl Genel Meclis üyelerimizin tamamıyla tam kadro buradayız. Biz yine çok yüksek bir oy oranıyla Ispartalı hemşerilerimizin çok yüksek ve güçlü teveccühleriyle seçildiğiniz için sizleri, ekibinizi ve tüm meclis üyelerinizi tebrik ediyoruz. İnşallah 2024-2029 dönemi memleketimiz için, Isparta'mız için, sizler için çok güzel hizmetlerin gerçekleştiği bir dönem olur. Hep beraber bizler de İl Genel Meclis üyeleri olarak memleketimize hizmet etme noktasında sizlerle birlikte işbirliği içerisinde çalışmak için hazırız, buradayız. Biz geçtiğimiz Cuma günü gerçekleştirdik ilk toplantımızı ve başkanlık seçimimizi yaptık. Akabinde tabii komisyon seçimlerimizi yaptık. Burada sizin de huzurunuzda ben bir kez daha İl Genel Meclis üyelerimizin tamamına teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten güzel bir uyum içerisinde komisyon seçimlerimizi biz oy birliğiyle tamamladık. Yani bu noktada gerçekten iyi bir çalışma dönemini geçireceğimize hep birlikte inanıyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle inşallah önümüzdeki sürecin hepimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tekrardan sizleri tebrik ediyor ve başarılar diliyorum başkanım.
Ziyaretten duyduğu memnuniyetini ifade eden ve karşılıklı işbirliği mesajı veren Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de, sizlerle beraber hiçbir parti, hiçbir şahsiyet ve siyasi görüş olmadan hizmetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz diye konuştu.
Çok değerli İl Genel Meclis Başkanımız, Genel Sekreterimiz ve çok değerli İl Genel Meclis Üyesi arkadaşlarım. Öncelikle bu ziyaretinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah hep beraber güzel hizmetler etmeyi nasip etsin bizlere. Aynı tarihte yapılan seçimde 31 Mart günü sizlerle beraber halkımızın teveccühleriyle görevlere geldik. Bizler Isparta Merkez Belediye olarak, sizler de Isparta Belediye Mücavir alan dışındaki 204 köy, 12 ilçe, 9 beldemize hizmet etmek için vatandaşlarımızdan tasdik aldık, vize aldık hep beraber.
İnşallah Isparta'mızın geneline, tüm genel nüfusuna hizmet etmek için el birliği, güç birliği içerisinde bu hizmeti yapacağız. Ve özellikle de Sayın İl Genel Meclis Başkanımıza yeni görevinden dolayı hayırlı olsun diyorum. Diğer komisyon üyesi arkadaşlarımıza, yardımcılarımıza da kolaylıklar diliyorum. Onlara da hayırlı olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Çok kutsal bir görevi hep beraber yapacağız. Gerçekten vatandaşımızın bize vermiş olduğu oyların ne kadar kutsal, ne kadar değerli olduğunun bilincindeyiz hepimiz de. Ben görüyorum ki hiç kimsenin yakasında seçildiği partinin bayrağı, rozeti yok. Herkes tek fikir, tek düşünce, sadece amaç Isparta. Bu düşünceyle, bu davranışlarla bu güzel hizmeti hep beraber inşallah Isparta'mıza ulaştıracağız. Geçtiğimiz dönem, benim ikinci dönem olduğu için söylüyorum. Geçtiğim dönem belediye başkanlığında farklı bir kulvar açtık hizmette. Önceki yıllarda olmayan, önceki yıllarda bu işin farklı olduğu, sakıncalı olduğu düşünülen hizmetlerin üzerimize almamızdı bu. İlçelerde, köylerde, beldelerde Isparta Belediyesi'nin herhangi bir hizmetinin olması mümkün değil mevzuata göre. Ama her şeyi mevzuata göre yapmaya kalkarsak biz hem siz sorumluluğumuz içerisinde hem de ben sorumluluğum içerisinde hizmetlerimiz güdük kalır. Bazı şeyleri de hissiyaten, gönülden yapabilmemiz lazım. Cesur olmamız lazım ve devletin imkanlarını devletin insanına doğrudan verirken tereddüt etmeden doğru ve dürüst bir şekilde hizmet edebilmemiz lazım. Eğer şuradan haram girmediği sürece, şurada o haramla alakalı bir gönüldaşlık olmadığı sürece kesinlikle hiçbir şey korkmadan hizmet edebilmemiz lazım. Biz göreve geldiğimizde şehir merkezindeki okullarla alakalı hizmetlerde önceki dönemlerde okullar belediyenin alakası var, yapamayız. Sağlık birimleriyle alakalı sağlıkla bizim ne ilgimiz var, yapamayız. Köylerle alakalı köyler bizim mücavir alanımız dışında ne işimiz var bizim orada, yapamayız düşünceleri gelmiş. Ama biz geçtiğimiz dönemde şunu söyledik. Isparta'nın 44 mahallesi var. Aliköy 45'tir, Kayı 46'dır, Deregümü 47'dir diyerek sayarak 204 köyümüzle beraber 248 köyümüz olduğunu anlatmaya çalıştık. Ve Rabbim yardımcı oldu. O söylediğimiz sözleri yerine getirdik. Hiçbir köyümüzde, belde ve ilçelerimizde bizden talep edilen hizmetleri Kulak arkası yapmadık. Gücümüzün yettiği kadar sizlerin il özel idaresiyle verdiği hizmetlerden kalan kısımları destek olmaya çalıştık. Hiçbir zaman sizin yetkinizi aşmadan, yetki karmaşası yaratmadan, acil bir durum varsa okulunda, camisinde, tuvaletinde, meydanında, mezarlığında veya vatandaşın yanan bir evinde veya engelli vatandaşın bir ihtiyacında biz de oralarda olduk. Bundan sonra da sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Hiçbir zaman kendimizi sizden fazla, sizden büyük görerek değil, sizin yardımcınız olarak görerek hizmet ettik. Ve bu dönemde de sizlerle beraber hiçbir parti, hiçbir şahsiyet, kimlik, farklı şeyler ayrıştırmadan hizmetimize devam edeceğiz. Bize ihtiyacı olan kim varsa biz orada olacağız. Kimseyi çaresiz bırakmayacağız. Hiçbir siyasi görüş düşünmeden tüm insanlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Ve burada bakıyorum yeni görev alan arkadaşlarımız var. Genelde çoğunlukla da yeni. Belki birkaç arkadaşımız bir önceki dönemden geliyor ama yeni arkadaşlarımızla çok daha farklı, çok daha hevesli, istekli, heyecanlı bu işleri bitireceğiz inşallah. Ben tekrar geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Isparta Belediyesi olan işbirliğinizden dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Rabbim yardımcımız olsun. Güzel hizmetlere yapmayı nasip etsin. 5 yıl boyunca sağlık, sıhhat, afiyet ve birlik, beraberlik içerisinde sonuca ulaşmayı ve hayır duaları alarak ve gittiğimiz yerde de bize bir sandalye gösterilecek ve kapı açılacak şekilde görevi teslim etmeyi bizlere nasip etsin diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Ali Ertuğrul tarafından Başkan Başdeğirmen'e besmele tablosu hediye edildi.